E, benim de yine kendime ait tabi sonucum var ama asıl bu ürünlere başlamamın sebebi oğlumla alakalı. 6,5 yaşında bir oğlum var, kendisi alerjik astım. E, doğduğu günden beri ilaçlar, havalar, e, işte e, tozlar nasıl kullandı. Fakat bir türlü geçmedi. Hatta 3,5 yaşında ben oğluma hacamat yaptırmaya başladım. Kendisi artık o kadar çok sıkışıyordu ki baba beni hacamat yaptı. Cana dayansa hacamat yaptır diyordu. Ee, yaklaşık Şubat ayında diyelim, ben bu bantlarla tanıştım. oğlumun sırtına e, sadece dört tane bant kullandım ve ilk önce öksürüğünün gittiğine şahit oldum. Ee, biz yan yana yatıyoruz oğlumla, yan yana yatıyoruz ama tabii bir baba olarak oğlumuzun hep sıkışması, devamlı öksürmesi, devamlı e, işte gecenin ikisinde, üçünde ağlaması hep beni rahatsız etti. E, havaları yapıyoruz. E, nasıl diyeyim? O gece ilk kullandığımız gece sabaha kadar hiç e, öksürmeden uyudum. <laughs> Sabah kalktığında oğlumun ilk söylediği söz ''Baba ilk defa mışıl mışıl uyudum.'' İşte bunu duyduktan sonra ben müthiş heyecanlandım. Ve e, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü <laughs> gün derken e, oğlumda alerjik astımı bitti diye düşündük. Pandemi dönemi girdi. Geçti. Ee, Cihan Hastanesi'nde belki biliyorsunuzdur. Bahriye Beriç Hoca var. Buna götürüyorum normalde. Bahriye Hoca'ya götürdük. Bütün testlerini yaptı. Hiçbir problem yok dedi. Gayet Sadece Bir zespire diye toz kullanıyorduk. Onu kullanmaya devam Sonuçta bu e, virüs ciğerler üzerinde direkt etkisi var. O sebeple e, onu kullanmaya devam ettim dedi. Belki onu da kullanmadım. E, Şubat ayından bu aya kadar Allah nazarlardan saklasın. Oğlum hiç hasta olmadı. Çok şükür. <laughs>